Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES 2013'te sürdürmüş olduğumuz, Galatasaray ile sürdürmüş olduğumuz ana lig kariyerimizin 25. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen buradan ana lige geliyoruz ve serimize devam ediyoruz. Bu bölümün maçları Alanya ve Eskişehir maçları olacak diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuşum ama sıralamayı yanlış hatırlıyormuşum. Önce Eskişehir. Videoya da geçmeden önce hemen uyarılarımı yapayım arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoda hoşunuza giderse like atarsanız sevinirim diyerekten devam edelim. Ve abone olan arkadaşlardan da bir ricam, bildirim zillerini açarlarsa video ben atar atmaz haberdar olabilirler videodan. Bu arada Feghouli'nin sakatlanması kötü olmuş. Munia'yı yeni transfer etmiştik bir önceki bölümde. Batshuayi'yi reddetmişti transfer teklifimizi. Ve arkadaşlar bu seri adı üstünde başlar başlamaz ne dedim videoya? 24 kaç? 25 oluyor hatta 25 bölüm oldu. Yani ben bu seriyi 24 bölümdür çekiyorum. Bu da 25 olduğundan bir şey olacak hani. Hani mevcut bir sürü video var. Oynatma listesine PES 2013 Galatasaray kariyerine gelirseniz seriyi baştan sona izleyebilirsiniz diyorum ve bu arada kış yaması daha çıkmadı Portugal tarafından. Çıkarsa eğer şey yapmayı düşünüyorum. O kış yamasını indirip Gedson Fernandes'li de Andre Yedlin'li, Halil Dervişoğlu'nun olduğu, Mustafa Muhammed ve Onyekuru'nun olduğu kadroyla oynayabiliriz derken gol yiyeceğiz. Berisha lan yemeği bravo be Yedlin. Yedlin dediğimiz anda Yedlin imdadımıza yetişti. Moraller bir ara top aha. Alır onu durum. Aldı da. Aha Emre Kılınç, El Shaarawy gidiyor. El Shaarawy top kaybı. Emir Yıldız, Kıvanç Karakaş, Kaan Gül. O Saracchi'yi geçti. Eger'ı geçebilecek mi? Eger presi var. Hadi. Lan orta da açtı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. O nasıl bir kafa golü be abiciğim. Efsane gol attı. Çok dehşet bir gol attı yalnız. Öyle bir kafa golü ki yok böyle bir şey. Oyna. Bravo. Aha El Shaarawy. Çok iyi. Çek topu. Oo faul yok mu hoca? Ulan hoca. Yaktın bizi. Bak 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 kaçıyor. Saldır Galatasaray. Öf be abi faul onlara yine. Öf ya abi. Tezahürat da geliyor arkadan. Sesi size az gelir ama çünkü sesini az açtım.
Az açmamın sebebi bir önceki videoda baya bir tezahürat ve spiker ses falan gelmiş. Benim sesim çok az geliyor. Hani bastırıyordu benim sesimi o iki ses. O yüzden ben de böyle bir yol izleyeyim dedim ki offside mı değil mi? Vur lan. Falk ana direkt. Ulan ya. Ya yerin lan. Ya o topu nasıl kaybedersin? Bravo, git ver pasını. Saldır Galatasaray. Eşo. Ulan. El Shaarawy.
Çok enteresan bir pozisyon.
Tek umudumuz sensin. Aha. Ah ulan. Kaan Gül. Senin yarla benim yar mahle. Ahan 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 vurdurmam. Lan önünde kal lan oğlum.
Attı şutu ve gol!
Kötü ya. Durumlar kötü şu an için. Eskişehirspor adamlar daha yeni lige çıktı. 2 gol yedik ya. Oyna. İmparator. İmparator Fatih Terim. İmparator. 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 El Shaarawy açtı ortaya. Ulan indir. Şolaha. İsme bak. Berisha. Marcao faul yapma. Sakın, sarı kartın var. Marcao'yu belki ikinci yarı çıkartırız çünkü sarısı var. Yerine artık Luyindama'yı alırız. Oyna. Of çok iyi, git. Vur. Allah bela, o nasıl şut ya. Yemin billah. Kötü. Çık kafaya, çık çık çık. Cantillo, El Shaarawy, Cantillo da top. Morel, Emre Kılınç lan oğlum ya. Çok iyi be, al.
Atak devam ediyor.
Yaşamak çok zor inan. Tek umudum sensin. Yaşamak çok.
İlk yarıda 30 dakika geride kaldı.
Cantillo'nun presi var. Oo, Cantillo bu arada sağ şeyde oynayabiliyordu. İkinci yarıda öyle bir değişiklik unutmazsam yapacağım. Cantillo'yu sağ kanada, Emre Kılınç'ı ortaya. Aha. Dön vur. Döndü vurdu, kötü vurdu. Üstüne vurdu abi. Bu ne ya?
Kaptı topu ama taca gitti top.
Hadi. No, aha.
Aklındakini uygulayamadı ve Topu. Karşı atak hızlı gelişiyor.
Bu ne oğlum ya? Tam oyun oynarken Steam açıldı birden. Gerçi siz onu göremediniz. Video kayıt programı onu görmenize mani oldu bir an için ama.
Kademe yerleşti.
Ne alaka anasını korktum.
Atak devam ediyor.
Beyaz bir çizgi çıktı, sonra Steam çıktı. Dedim ne oluyor?
Pas başarılı değil.
Lan lan al onu al.
Kanada boş alana uzattı.
Şampiyonsun Galatasaray. Saracchi gir araya. Eger, Morel, Cantillo. Yeni transferlerden Cantillo.
İlerliyor. Emre.
Emre Kılınç.
Emre.
Oyna Falcao'ya. <laughs> Ya önündeki adama pas atamıyor ya.
Bir pas.
Berisha. Oğlum. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar belirtmeyi unuttuğum bir mevzu vardı. Discord sunucumuz var. Sunucuda belli düzenlemeler yapıyoruz. Sizlere daha iyi bir sunucu sunmak için. Şu anda kanalımdan sadece bir kişi gelmişti o sunucuya. Tanıdığım insanlar dışında.
Pozisyonda çok kötü.
İşte kuzenlerim falan dışında.
Nasıl gol olmaz akıl almıyor.
Sizi sunucuya bekliyorum. Birlikte sohbet muhabbet edebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Orada video fikirleri bana söyleyebilirsiniz falan, bir şeyler yaparız.
Cılız duruş. Tehlikeli geldiler.
Moderatör de aramıyor değilim hani sunucuya.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Yani sunucuyu da videonun açıklama kısmına linkini koyacağım, sunucunun linkini. Ziyaret edebilirsiniz, gelebilirsiniz, sıkıntı yok. Birlikte takılırız diyerekten devam.
Oya.
Hadi Falk ulan.
Çok kolay kaybetti topu.
Yönetim futbolcu taraftar.
Çok iyi girdi içeriye.
Şampiyonsun Galatasaray.
Etkili bir pas.
İnşallah. Moral alırsın.
Pas başarıyla araya girdi ve kesti.
Bravo be. Oyna oyna çabuk. Çüş be kardeşim, ne yap?
Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor.
Şimdi. Ayarlamaları unuttum.
5 dakika sona erdi değerli seyirciler.
Bir dakika. Güzel. Emre Kılınç ve Cantillo'nun yeri değişsin. Şimdi bro. Moral çıksın. Arda girsin. Marka çıksın, Luyindama girsin. Çünkü sarı kartı var Marcao'nun. Arda'yı El Shaarawy'nin bulunduğu konuma. El Shaarawy'yi şuraya. Haydi bismillah. Şimdi 2-0 ya abi. 3-2 yapabilir miyiz? Zor gibi ama yapılmayacak şey de değil hani.
Maçın ikinci devresi başladı.
Bakacağız, denemeye çalışacağız.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Hadi El Shaarawy be, sana güvenim sonsuz. Aha.
Ver pasını. Çok iyi git.
El Şarbi ikili mücadele, biraz sert faul.
Oo hoca. İndir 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 çabuk.
Emre.
Aha işte bu, vur.
Şutu.
Lan oğlum sen vur Arda. Arda. Ulan tekte vuracaktım ya.
Çok müdahale, savunma başarılı
Başta aklımda olan da oydu zaten. Tekte vurmaktı ama vuramadık.
İleri oynadı.
Luyindama alırsın. Aha.
Ama hedefe gitmiyor top, kestiler.
Ver pasını. Çok iyi.
Falcao.
Şimdi kaldır. İndir. Vur. Lan vur. Ya. Ulan şu dakikalarda bir gol bulsak 90 artı 2 falan verse hakem o anlara kadar da 2 gol bulabiliriz.
Kale sahasına yaptı ortayı. Orta kalecinin indirdi gitti.
Ama önemli olan şu 55-60 aralığında bir gol bulmak. Sonra 70-75, 85-90 derken maçı alabiliriz. İndir. Hadi.
Sen bir duvar ördüler, şut savunmada kaldı.
Ulan ya. Ulan çık. Bravo. Vur lan.
Yine vurdu.
Kantil. Ya abi.
Güzel düşündü, sonuç çıkmadı.
Ümidimiz sensin. Çık kafaya. Talha Erdoğan. Alırsın be. Helal be Emre Akbulut. Lan helal diyoruz. Maşallah dediğimiz 2 ay yaşamıyor. Bu ne ya?
Araya bir pas tehlike yaratır.
Çok iyi Eger. Uzun top. Bravo. Sen de. O. Arda alırsın. Aldım bir de. Al, alamadın.
Harika bir pas kaleye doğru.
Alamadın, alamadın.
Pasın geçmesine izin vermiyor.
Oyna.
Araya girdi ve aldı.
Oraya değil ya. Cantillo'nun önüne tekrar salacaktım ya. Alırsın bravo Luyindama.
Pası durdurdu.
Ver pasını.
Şimdi karşı atak şansı. Emre.
Oh, biz gol bulacağız da.
Maçın 60. dakikası da geride kaldı sevgili seyirciler.
Bravo. Oyna Arda'ya. Arda.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Ya abi. Başka bir şey demeyeceğim artık. Yuh ya.
Ve Arda Turan.
Eskişehirspor'a daha adamlar yeni TFF 1. Lig'den çıktı. Gol atamıyoruz ya.
El Şarbi.
Nasıl bir aciziyet.
Gol pozisyonunda.
Vur.
Aldı topu, vurdu kaleye ve
Hele şu. O yalnız iyi gol ha.
beraberlik var maçta.
2-1. Ne beraberliği yansına adam diyor beraberlik var maçta. Hasan Mustan Reis öyle diyor.
Bu golü nasıl anlamak zor.
2-1. 2 gol atarsak güzel. 2 golle bakar iş 3-2 çevirebiliriz.
Zor bir vuruş gerçekten de.
Ay puan kaybı olsun istemiyorum ya yemin billah.
Farkı ikiye indiler bu golden sonra santra yaptılar.
Hadi. 2 gol be, 27 dakika var arada. Hadi. Hadi be Galatasaray. Hadi be GS. Hadi be Cimbo. Alırsın.
Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor.
Git. Ulan alırsın. Devam et. Çıktı o top. Güzel.
Taç atışı ile maç devam ediyor.
Cantillo, Yedlin, Luyindama, Emre Kılınç, El Shaarawy.
Ve El Shaarawy. Şık paslar.
Ah ulan nasıl geçmedi? Oo yalnız iyi Oo niye kaydıysak?
Hala bırakmadı topu.
Hadi Emre.
Yalnızları oynuyor orada. Kimse Gelmedi yardımına.
Saracchi hadi hadi lan. Oğlum nasıl ulaşıyor o toplar ya?
Uzaktan vuruyor. Önemli bir şanstıydı ama kaçtı.
Bizim toplarımız geçmez, bunlarınkiler geçer ya. Cantillo git. Sür topu.
El Shaarawy.
Hadi. İndir.
Arda Turan. Arda!
Ağır.
Rahat aldı kaleci.
Öf be abi ya.
Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Bu nedir ya? Aha.
Tabii düşüncesi güzel.
Çok iyi. Cantillo
Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Evet, 75 dakikalık bölümü geride bıraktık.
alırsın.
İleri oynadı. Aradan bir pas denemesi.
Lan oğlum. Ya. Bir gole bakar durumun 2 <laughs> konuşamadım da abi. Bir gole bakar durumun 2-2 olması. İndir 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 hızlı.
Pasın geçmesine izin vermedi. Pas istemişti, şimdi aldı.
Şanı. Aha.
Topla ilerliyor.
Hadi be Arda. Hadi be El Shaarawy. Yapın bir şapkadan tavşan çıkarın ya.
Dışarı gitti taç.
Çok iyi.
Topla buluşan Arda. Atak devam ediyor. Destek bekledi.
Oba çek vur. Vur. Lan vur. Lan abi.
Ama bu sadece ileri hücum kornerlerle hem savunmanın hem de orta sahanın destek vermesi.
Bu ne abi, ağlayacağım ya.
Defansı aşmaya çalışıyorlar ama süre bayağı azaldı.
Bravo Eger. Arda vur. Arda helalim var. Kaldır havaya. Aha lan.
Defans çok iyi kapandı ve gole izin vermiyorlar.
Çık kafaya, çık kafaya.
Emre. Etrafına bakıyor.
Vur. Önünde kalmıyor ya.
Emre.
Ver pasını.
Arda.
Yani attın attın. 30 golün var ya orada. Berisha, Okan Ünal. Ya bitti ya. Şaka maka.
Top oyun alanını terk etti taç.
O kadar atağa kalktık. Bir tane doğru düzgün gol bulamadık ya. Bir gol bulduk da hani ikinci gol bir türlü gelmedi.
Karşı atak şansı olabilir şimdi. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi.
Hadi git. Aha önünde kaldı. Çok iyi ver.
Evet, duydunuz düdüğün sesini ve 90 dakikada burada noktalanıyor.
Atak atak bitmemiş, sen maçı niye bitiriyorsun ya? Ya zaten kış yamasına geçeceğiz. Kış yamasında güzel tarafı UEFA Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi, bir şekilde Avrupa Kupalarından başlayacağız. Hani Galatasaray hani seri sıfırlanacak ya, 26. bölüm diyeceğiz ama yine şey olacak yani.
Sıfırdan kadro. Hani Gedson Fernandes falan da fistan da dur ya. Gedson Fernandes acaba koronadan çıktı mı, antrenmanlara katıldı mı? Ondan da bir haberim ama. Bu arada Alanyaspor 5. sırada imiş. Yenersek güzel durumlar gelişebilir bizim adımıza şimdi. Cantillo'cum gel buraya. Şimdi Eger yerine Luyindama, Eger'in formu kötü. Şöyle bir bakıyorum. Şimdi Feghouli de dönmüş gerçi sakatlıktan. Emre Akbaba'nın yerine Feghouli. Şöyle bir değişiklik yaparsak. O şekilde oluyor. Tamam. Şimdi 81. Şöyle bir başlayalım. Adam Barreiro'lu, Juan Fran'lı Alanyaspor'a karşı Galatasaray. Türk Telekom Stadyumunda Galatasaray kendi evinde bakalım neler yapabilecek. İnşallah güzel sonuçlar alırız.
San Mames Stadyumu'ndan sesimizin ulaştığı herkese merhabalar.
İnşallah diyelim ve başlayalım.
İspanya'nın Bilbao şehrindeyiz. Şehrin tam karşısında taşınan sokaklar bomboş.
İmparator Falcao, El Shaarawy. Zorlu bir maç olacak. Ama inşallah kazanan taraf biz oluruz. Bravo. Bak ya bak bak. Bakasetas. O da Trabzon'da olacak kış yamasında tabi. Al onu açıl lan. Cantillo indir. Oh. Efecan Karaca.
Gol şansı doğabilir.
Adam Barreiro dedik, adam iyi çıktı kafaya ama kötü vurdu.
Harika orta, yazık oldu.
Savunma kurmaları zaten gayet iyi.
Zaten zor da pozisyondu. Bizim eleman vardı orada.
Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Emre Kılınç. Ver pasını.
El Şaabi.
Bravo. Elşab. Lan oğlum. Siopis. Lan lan.
Hakem serbest vuruşa hükmediyor pozisyon sonrasında.
Oho. Çık kafaya.
Bir kafa.
Lan. Bravo Muslera. Adam be.
Top geçtiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor kalecisi.
Muslera indir. Feghouli. Yedlin nerede lan bu arada?
Şimdi Feghouli. Ya kısa paslarla atak hazırlıyorlar.
İmparator, İmparator. Lan oğlum önünde kalmadı ya. Oo, oyna. Bravo git.
Emre. Şimdi El Shaarawy.
Vur lan. El Shaarawy.
Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor.
Kaleci Anderson.
Gole çok yaklaştı gerçekten ama şans yanında değil.
Bakasetas. Adam Barreiro. Oley.
Çok uzun bir top diğer kanada. Juanfran.
Şimdi al onu.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Bu arada arkadaşlar videonun o kısmını belki izlemezsiniz, kaçırırsınız.
İleri oynadı.
Yine belirteyim, Discord sunucumuz açık.
Evet, maçta henüz 15 dakikalık bölüm geride kaldı.
Sunucuyu daha da güzelleştirmek adına ayarlar da yapıyoruz.
Falcao. Araya bir pas tehlike yaratır.
O sunucuya gelmek isterseniz sunucunun linki videonun açıklama kısmında olacak.
Aldı topu, vurdu kaleye ve gol!
Bu hatırlatmayı da tekrardan 5000.
Skor 1-0. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
defa yapayım diyerekten <laughs> golü de attık, iyi oldu. Konuşurken attık golü, aradan çıktı.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor.
Ali Uçan, Ceyhun Gülselam.
Skor 1-0.
Lan Ceyhun Gülselam deyince neden aklıma Roberto Mancini geliyor ki?
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Cantillo alırsın onu. Aldın da be, helal, güzel. Adamı 2 yer, 3 yer, 3 yer hatta. 3 yerde de kullanabilmemiz çok iyi.
Şimdi El Shaarawy.
Göbek, sağ kanat, sol kanat. İyi bir durum. Falcao indir. Şimdi El Shaarawy de yalnız güzel gol attı ha az önce. At araya.
Pas Falcao'ya.
Bravo lan, geçmiyor. Luyindama, Saracchi çekti. Verdi pasını Emre Kılınç.
Ve atak devam ediyor.
Vur lan. Ya da vurma. Offside lan.
Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı.
Biraz acele ettiler.
İyi gördük ama ulan orada döner dönmez atsaydık var ya, Falcao kalenin içine kadar girerdi anasını satayım.
Bir saniye daha geç çıksa kaleciyle karşı karşıya kalabilir.
Olmadı.
Geçmiyor pas.
At pasını. El Shaarawy. Aha.
Pas Falcao'ya.
Git lan oğlum. Bakasetas. Sarat lan lan.
Fakat kaybetti topu.
Luyindama. Hadi.
Diklemesine uzun bir top.
İmparator.
İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler. İlk yarının ortalarına geldik. Şık paslar. Pası aldı.
El Shaarawy hadi.
Asistini yaptı.
İndir lan.
Topla ilerliyor.
Feghouli. Onun arabası var. Yedlin. Güzel taç.
Sahayı terk ediyor. Taç.
Dört göre üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Dört göre üst üste şampiyon olduk.
Uzaktan sert şut. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Anderson. Anderson Talisca.
Çok gereksiz şutlar bunlar.
Lan.
Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru.
Oğlum. Açıl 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 açıl. Dik degajı. Dik dik degajı. Çık kafaya. Ulan Falcao. Alırsın. Yedlin. Feghouli.
Feghouli.
Feghouli. Şimdi Cantillo gole gidiyor. Lan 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 lan. Juan Fran. Ulan.
Bu arada bir faul tespit etti hakem, serbest vuruş.
Adam bak, o bak. Bakasetas. Çık kafaya.
Pası ceza sahasına.
Ulan hadi al onu. Altay Çelebi. Açtırma ortayı bak. Bizde o top.
Karşı atak şansı olabilir şimdi.
Bravo. Oyna Feghouli. Cantillo.
El Shaarawy.
El Shaarawy. Cantillo. Ulan.
Havadan. Dışarı gitti taç. Kale önünü ortaladı.
Çık kafaya.
Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Falcao. Karşı atak hızlı gelişiyor.
Hadi ya.
Savunma yerleşemedi.
İşte bu değil.
Cılız vuruş, top rakipte kaldı.
Çık kafaya. Çık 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 çık. Al onu. Bakasetas Yetmin geçit vermiyor. Lan oğlum.
İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi.
Tam adam gole gidiyor, bitiriyor ya.
Evet, 1-0 bitti ilk yarı.
Burkhardt.
İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada.
Şampiyonsun Galatasaray.
Bekleyelim göreceğiz.
Yönetim futbolcu taraftar. Şampiyonsun Galatasaray. İnşallah yönetim futbolcu taraftar.
Golü kokladı.
Şampiyonsun Galatasaray. İnşallah yönetim.
Nefis bir müdahale ve kesti pası.
En büyüksün Galatasaray. Şampiyonsun Galatasaray.
Kaybetti topu.
En büyüksün Galatasaray.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Yönetim futbolcu taraftar.
Juanfran.
Saracchi.
Juanfran.
Açıl. Bravo. Üzülme üzülüm. Kıyamam sana.
Feghouli.
At araya.
Pas Falcao'ya.
Feghouli verdi. Falcao gole gidiyor. Ceyhun Gülselam karşıladı.
Etkili bir pas. Kaleye bakıyor.
Boş lan oğlum, yine aynı. Ya. Bir önceki bölümde atmaya çalıştığım böyle bölüm atmaya çalıştığım golün benzeri.
İleri oynadı. Emre pasın geçmesine izin vermedi.
Ama olmuyor. Kan
Uzaktan kaleyi düşündü.
kötü kötü kötü.
Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
İmparator.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama çok iyi fazla almadı.
İmparator. Çık kafaya Feghouli. Bu arada oyuncu değişikliği yapmadık lan. Arda'yı alsak güzel olur.
Aradan bir pas düşüncesi. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Bir şut.
Lan yattı son anda. Çevir içeri. Bir daha. Ama içeri değil. İndir. Vur.
Şut.
More.
Çok yakından kaçtı.
Lan.
Enfes bir vuruş yaptı.
Şimdi oyuncu değişiklikleri yapalım.
Az farkla kaçtı gol.
Vuruş tekniği mükemmel ama tam ayağına değil.
Arda girsin Cantillo'nun yerine. Güzel. Oğulcan Feghouli'nin yerine. Falcao'nun yerine de Kim girsin? Şöyle bir şey yapacağım. Aslında şöyle bir şey yapacağım. Belhanda'yı buraya atayacağım. Ofansif orta saha güzel. Arda'nın da gücü 74 olmuş. O da gözümüzden kaçmadı değil hani. İyi. Hadi bakalım ya.
Son yarım saatlik bölüme giriyoruz.
Al onu. Muslera. Lan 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 nasıl pas o? Nasıl pas o?
Son direği şansını.
Nasıl pas o ya?
Gol!
Adam Barreiro adından çok söz ettirdi.
Beraberlik golünün ardından mücadeleye
Maçın başında dahi telaffuz etmemiz adını.
savunmanın hatasını affetmedi.
Belki de kaderimiz böyle yazılıymış. Ama aptallık da kader değildir ki be abi.
Maç yeniden başlıyor.
O nasıl pastı ya?
Getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada.
Neyse. Aha vur lan. Lan vur. Lan. Başka bir şey demiyorum abi. Yemin billah bu ne ya? Al onu. Ver pasını.
Pas istedi, şimdi aldı.
Çok şık verdin. Lan oğlum.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi, kesti.
İşin Arda'nın plaselerine <laughs> kaldığı gibi ama. Kaçırmayın. Bak ya şimdi bir orta bir uçan kafa gol.
İçeri baktı.
Biliyorum abi. PES 13'ün olayı bu. Bak şimdi uçan kafa dedik de adam rövaşataya kalktı anasını. Tamam çok iyi. Şimdi bravo git Ayşer abi. Lan
Geçmedi.
adam ayakta duramadı anasını Ayşer abiyle ikili mücadeleye girerken. Oo vur o lan nasıl geçti o az önce? Luyindama'yı pazara gönderdik.
Belhanda pası aldı.
İndir. At. Şimdi lan oğlum.
Juanfran.
Yuh ya. İmparator. Marcao Morel. Hadi be abi.
Karşılaşmada 75.
İn, lan oğlum.
dakika geride kaldı.
Al Marcao. Yedlin güzel. Sür Olcan.
Sıfıra doğru iniyor.
İndirip. Aha çevir.
Pas arkaya.
Lan.
Top dışarıda, korner.
Lan abi.
Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde.
Aç ortayı. Gol mü?
Orta.
Lan oğlum. Çevir. Vur lan.
Kaleye vurdu.
Saracchi.
Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta.
Aha. Çık kafaya, çık çık çık. İndir.
Belhanda.
Lan. Bravo. Vur.
Attı şutu.
Ölç.
Bir kurtarış daha file bekçisinden maçın yıldızlarından birisi oldu diyebiliriz. Doğrudan Kaleye.
Ulan iyi gitti ha.
Vuruşu golü bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
İyi gitti ama gol olmadı yine. Şaşırdık mı? Hayır.
Şimdi şöyle bir baktığında pozisyona adam mesafe ne olursa olsun her yerden vurabilen birisi. Bu tür denemelerini hemen hemen her maçta görmek mümkün. Çoğu kez ama taraftarlar da bu adama bayılıyor kardeşim.
Bakasetas hadi yetli. Lan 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 oğlum biz galibiyet golünü ararken adamlardan mağlubiyet golünü görmek, adamların öne geçişini görmek, öne geçmeye çalışır iken
Müthiş bir geri dönüş. Müthiş. Kafa golüydü. Kafa golü var ama bu bambaşka olacak.
Bence
Darbeli bir kafa vuruşu yaptı ve şık bir gol oldu.
az önce değil, birkaç dakika önce 3 puan için çabalarken şimdi belki de
Fark bir gol. Sahadalar ama en tehlikeli savunmalardan Üzeyir.
beraberliğe dahi razı olacağımızı bilmek kötü durum. Kötü durum, hem de çok kötü.
Gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Hadi Arda.
neredeyse orta sahadan vurdu.
Ya abi nasıl 2-1 oldu ya?
Tabii bu fantezi. Yani bu gol atması güzel
1-0'dı. Lan o ilk golde hata yapmasa Muslera işte.
zaten kendi de inanarak
Bu arada Eskişehir maçını da yenilmiştik oğlum. Bari bu maçtan bir puan alalım ya. Bölümü puanla tamamlayalım. Bir puan dahi olsa puan puandır.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Bak bak bak.
Pasın geçmesine izin vermedi.
Şimdi 3'ü de atar bunlar diyeceğim de. Demek istemiyorum. Oğlum elini niye alıyorsun? Tek de ayağınla oyna ya. Seri ol biraz. Oyna.
Arda Turan.
Çok iyi. At. Git El Shaarawy. Bak gidecek yeri gidemiyor ki adam.
çok az mesafe kaldı.
Vur.
Acil rakip kaleye gidip tutmaları lazım.
Lan.
Yoksa böyle maç bitecek.
Lan ya ya. Çık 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 sen. Bravo. Al moral.
İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler.
Bir maç 3-2, bir maç 2-1. 2 mağlubiyet yakışmadı bize. Evet arkadaşlar, bölümümüz, hani bakıyorum kaçıncı sıradayız? 10. sıradayız. Bölüm bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup da bildirim zillerini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.